Herkese merhabalar. Umarım eee, güzel bir akşam ya da güzel bir eee, sabah vakti geçiriyorsunuzdur. Çok kötü bir cümle oldu. <laughs> Eee, bugün günlerden pazar, neredeyse akşam. Eee, ama hava o kadar sıcaktı ki video çekmeye daha erken başlayamadım. Bir de eee, bugün pazar olmasının diğer nedeni e, dokuz altı çalışan, hafta içi çalışan birisi olarak sadece pazar günleri kendime vakit ayırabiliyorum. Sevdiğim şeyleri yapabiliyorum. E, o yüzden bu kadar geç bir saate kaldı. E, bu arada videodan bahsetmişken e, eğer videolarımın İngilizce ve Fransızca versiyonları izlemek istiyorsanız lütfen playlist'e gidip e, Türkçe videolar kısmından ya da pardon İngilizce videolar kısmından ya da Fransızca videolar kısmından istediğiniz dilde videoyu seçip izleyin. E, altyazıdan bahsetmiyorum. Diğer o iki dilde konuşacağım diğer videolarımda da. Bu arada lütfen videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kısaca gün bugün ne yapacağımızı özetleyelim. Hani bu akşam üzeri. Şu anda e, e, yarım bir greenhouse, cam house, nasıl denir burası? Cam ev mi, greenhouse mı, veranda mı, kapalı balkon mu? Türkçe'de ne deniyor bilmiyorum ama e, İngilizce olarak yarım half greenhouse, yarım e, yeşil ev diye geçiyor. E, gördüğünüz gibi burada bitkilerim var. Bugün bu akşam bitkilerime birazcık, birazcık bakım yapacağım. Sizlerle birlikte. Hadi çoğul kullanalım. Birlikte bakım yapacağız. E, sularını vereceğiz. Haftaya hazırlayacağız onları. Birazcık da verandamı düzenleyeceğiz. E, daha sonra belki e, muzlu ekmek gibi bir şey var. Bilmiyorum, o trendi görmüşsünüzdür. Banana cake diye geçiyor. Banana bread diye geçiyor. Ondan yapmaya çalışacağım. Aslında e, herhangi bir şeyi pişirmeye ya da pişirmek demeyelim de e, hamur işi ne elime attığım zaman her şey mahvoluyor. Hiç <laughs> kesinlikle beceremiyorum. Bakalım bugün becerecek miyiz? Bakalım bugün bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. Gerçekten denemek istiyorum onu. Birlikte ondan onu yapacağız. Ee, daha sonra size bu sabah e, Hani bu e, vintage, vintage değil. Bugün ya her e, trende göre değişiyor ya adı. Bit pazarı diyeceğim, bit pazarı değil. Antikacı, antikacı diyeceğim, tam antikacı da değil ama Fransa'da eğer ziyaret et, ediyorsanız e, görmüşsünüzdür. Zaman zaman e, antikacıların olduğu e, pazar yerleri kuruluyor ve orada hem profesyonel e, satıcılar hem de e, sıradan sizin benim gibi insanlar gelip eşyalarını satabiliyorlar, kullanmadıkları eşyaları. Bu sabah oraya gittim. E, bahçeme bir demir masa ve bir sandalye bulmak umuduyla ama bulamadım maalesef. İki tane çok küçük obje aldım. Onları size daha sonra göstereceğim. Onun dışında bu akşam e, barbekü yapacağım. E, birlikte kokteyl hazırlayacağız, guacamole hazırlayacağız. Ve bu şekilde hafta sonunu kapatacağız. Ee, dilerim videom hoşunuza gider, beğenirsiniz. Görüşürüz. Evet, e, çok sıcak ve ben de çok yoruldum. Her şeyi her şeyi e, kaydetmedim videoya. E, çünkü hem bir şeyler yapmak hem de video çekmek gerçekten zor. E, zaten e, çok fazla güneş vardı e, verandada. O yüzden hani yaptığım işi zar zor gördüğüm için e, videoya çekmek de çok kolay olmadı. Ne kadar uzun sürdü bu bölüm, değil mi? Neyse, e, bu arada size aldığım iki küçük e, objeyi göstereceğim demiştim ama maalesef göstermeyeceğim. Aslında bir tanesi e, küçük bir sepetti. Çünkü bahçemde e, Bir iki tane meyve ağacı var. Ee, oradan işte o meyveleri toplamak için aldığım bir sepet. Ama e, yıkadım onu ve o şu anda kuruyor. Ee, ıslak, o yüzden gösteremiyorum. Bir dahaki sefere gösteririm. Onun dışında e, çok yoruldum. Şimdi gidip duş alacağım, üstümü değiştireceğim. Ee, şu muzlu ekmekten yapmaya çalışacağım. Sonrasında kokteyl hazırlayıp barbekü yapacağız ve sonrasında da hafta sonunu bitireceğiz. Çok çok kötü bir <laughs> muz e, brioche yapmış oldum. Tadı çok kötü. Neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum. Ama gerçekten hani yenilecek gibi değil.